Selam aleyküm dostlarım. Bugün sizlerle harika bir PUBG Mobile yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerindedir. Gününüz çok geçiyordur. Evet dostlar, iyi seyirler. Oğlum bu biz nereye atlattı ya? Bir dakika. Benim oradan kim alırsa yandı. Eyvallah, ben aldım. Kral bir şey de çıkmadı ki.
Enemies ahead!
Abi aldım.
Enemies ahead!
Evet dostlar. Yani biraz rahatsız, yani hastayım diyeyim. Rahatsız falan değil, biraz. Öyle ciddi ciddi hastayım. O yüzden çok kaliteli video çıkarmaya, yani eski kaliteli video çıkarmaya çalışıyorum ama inşallah. Tam nereye gidiyor ya? Yani üstlere gidiyormuş. Bundan var ya, P92 bul yeter. Onun yerine akrep bul yeter dostlar. Akrep çünkü daha da iyi bir silah. Akrep mi P92 mi? Akreptir. Kime sorsan akrep der ya. P92'yi bilen de aha. Kanka bizden sen niye? Ah abi M24 sandım var ya, çok mutlu oldum ama. Ya kısa çiftliği ne yapayım ya. Hop. Süpermen olmadık. O da yapamadım. Bak. O yumruk. Ulan ki seni şimdi sen benim arkadaşımı yumruklar. Eyvallah. Bunu kapışacağız. Benim takım arkadaşımın ama neymiş? Görüşeceğiz. İlla ki görüşürüz. Hı? Ben bilmiyorum. Aha adam var vallahi. Kanka adam var, bize doğru geliyor. Numara dikkatli ol. Tam ortamıza doğru falan geliyor adam. Hatta sıkıyor, Allah bir dakika. Adam gelir gelmez öldürüyor ya. Ay M24 mü? İki tane bir de. Kral ne diyorsun be sen? Ne yapıyor la bu? Çocuğun oynama tarzı değişik bu arada. Of adam ne loot yapmış moruk.
Öf be. Ay oğlum ne yapıyorum ben? Oğlum adamın ne yaptı, yaptığı loot'a bak. Dostlar çok iyi. Nice nice. Dostlar bu arada karakteri değiştirdim. İki numara da ölecek ya. Ben eminim. Yani emin olmayabilirim ama büyük ihtimalle fazlasıyla da eminim. Bizim P92'ye ihtiyacımız var. P92 çok önemli, çok önemli, çok önemli. Acayip önemli. Abi oraya bir an görünce deyip ah ya aga be. Direkt istediğim çıktı var ya, çok güzel. Mutluyum, acayip mutluyum şu anda. Çünkü bu silahın değeri çok önemli bende. Çalıyı ne yapıyorum ben ya? Aynen. Aynen. Bak of of, çok iyi çok iyi, vallahi çok iyi. Bir dakika, at şunu. Yeter mi? 2 level bulduk. Yetmez. Daha da fazla mermi, daha da fazla. Katrilyon kadar mermi istiyorum. Hadi bakalım. Aha, bu herkes yumrukluyor. Biz de onu yumruklayacağız. Hadi bakayım. Nerede o? Ben sonunda şuralarda şöyle geliyordur. Görüşeceğiz onunla beklesin. Bu acaba şey mi yapıyor? Yumrukla mı adam öldürüyor? Deli. Keyifli bir şey olan. Bir dakika, buralardan böyle daha kolay çıkılıyor. Aynen. Evet, öyle daha kolay. Bu da öyle çıkıyormuş. Oğlum geçecek mi ya? Durdu. Yine zıp zıp mı uçak acaba? Öyle gönderelim. Birazcık da dans. Oh. La oğlum işte alo. Heh. Bir ateş sesi duydum.